Selamün aleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Tüm iyi şeyler sabırdan sonra gelir. Hazreti Mevlana, niyet ettiklerim olmuyorsa ya hakkım değildir ya da hakkımda hayırlı değildir. Şems-i Tebrizi. Dünya güzel olsaydı doğarken ağlamazdık. Yaşarken temiz kalsaydık ölünce yıkanmazdık. Nefistir seni yolda koyan, yolda kalır nefse uyan. Yunus Emre. Allah'a güven, vekil olarak Allah yeter. Sızlatmıyorsa yüreğini, bir mazlumun sesi, layık olur mu şanına Müslüman denilmesi? Yağmur gibi yağarsa başına bela, bil ki dua istiyor senden Mevla. Güzel olan her zaman iyi değildir ama iyi olan her zaman güzeldir. Hazreti Mevlana. Resulullah buyurdular: sabır belanın ilk gelişi anında gösterilendir. Beni kimsenin bilmesi önemli değil, Rabbim bilsin yeter. Kim ne derse desin bana, Rabbim kulum desin yeter. Hazreti Mevlana. Kur'an'a gözünle bakarsan yazıyı görürsün. Aklınla bakarsan ilmi görürsün. Kalbinle bakarsan aşkı görürsün. Tüm ruhunla bakarsan Rabbini görürsün. Hazreti Mevlana. Allah'ım söyleyemediğim ama hissettiğim her sıkıntıdan beni kurtar. Amin. Canı yanan sabretsin, can yakan canının yanacağı günü beklesin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Her şey vaktini bekler. Ne gül vaktinden önce açar, ne güneş vaktinden erken doğar. Bekle, senin olan sana gelecektir. Hazreti Mevlana. Ne elinizden gidene ne de başınıza gelene üzülmeyin. Her gidene nasibin, her gidene kaybın sanma. O tarafını Allah bilir. Allah bilir de siz bilmezsiniz. Yalnızlığın en kötüsü anlamayanların arasında kalmaktır. Mevlana Celaleddin Rumi. Neyi feda edersen o sana ihsan edilir. Neye kıyamazsan onunla sınanırsın. Mevlana. Ya Allah'a baş eğer, hiç kimseye eğmezsin. Ya da herkese baş eğer, hiçbir şeye değmezsin. Necip Fazıl.
Haset edenin huzuru, çabuk darılanın dostluğu ve yalancının yiğitliği olmaz. Hazreti Ali radıyallahu anh. Eğer insanlar seni zorluklar içinde yalnız bırakmışlarsa anla ki Allah kendisi seni kollamak istiyor. İmam-ı Şafii. Yiyecek ekmeğin, içecek suyun varken üzülme. Tebessümü yüzünden şükretmeyi kalbinden eksik etme. Hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Şems-i Tebrizi. İki yüzlü insanın dilinde tat, kalbinde fesat gizlidir. Hazreti Ali radıyallahu anh. Ayıbın en büyüğü sende olan bir ayıpla bir başkasını kınamandır. Hazreti Ali radıyallahu anh. El sendedir, dil sende, diken sende, gül sende. Her an imtihandasın, ağlasan da gülsen de. Hazreti Mevlana. Sustum, anlatamadığım o kadar çok şey var ki hepsi kalbimde esir. Sadece Rabbim bilir. Bil ki bir mezar taşıdır insandan yarına kalan ve unutma onu da başkası yaptırır, gerisi yalan. Mehmet Akif Ersoy. Hayali Allah rızası olanın hayal kırıklığı olmaz. Allah'a emanet olun.